Futbol dünyasında baba oğul, kardeş ya da akraba olmak sık karşılaşılan bir durum. Ama aynı aileden iki kişi farklı milli takımlar seçtiğinde işler ilginçleşiyor. Sonuncu isim belki de hepinizi şaşırtabilir. İtalya'nın efsane kalecisi Buffon'un oğlu Louis Thomas, babasının aksine annesinin memleketi Çekya'yı tercih etti. Romelu Lukaku, Belçika forması giyerken babası Roger Zaire için oynadı. Jamie Carragher, İngiltere'de forma giyerken oğlu James Malta milli takımına seçildi. Mazinho'nun oğulları Rafinha, Brezilya'yı tercih ederken Thiago İspanya'yı seçti. Leroy Sané, Almanya için oynarken babası Senegal forması giymişti. George Weah, Liberya için ter dökerken oğlu Timothy A B D için mücadele ediyor. Son isme geçmeden önce videoyu beğenmeyi ve takip etmeyi unutma. Ve son olarak Kvaratskhelia ailesi, baba Azerbaycan'da, oğlu Gürcistan'da forma giyiyor.